Herkese merhaba, SerbestAtış hoş geldiniz. yedi Haziran Cuma kepengi bu hafta için son kez e, kaldırıyoruz. Sizlerden gelen yorumlara, sorulara bakacağız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum katkılarınız için, yorumlarınız için. Bazı izleyicilerimiz uzun bir süredir e, sadece destek olmak için dahi olsa e, katkı sağladığını görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hızlıca sizlerden gelenlere geçelim vakit kaybetmeden. Akşener, gelen soruların çok büyük kısmı, yorumların çok büyük kısmı Akşener Erdoğan görüşmesiyle alakalıydı. Şaşıranlar var, şaşırmayanlar var. Gökhan Bey, Akşener beni şaşırtmadı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçü kastediyor. Millet İttifakı'ndan ayrıldıklarını açıkladıklarından beri bence sarayla işbirliği içerisinde. Şimdi şöyle e, ziyaret, evet hani bu sadece e, siyasiler böyledir işte Soylu, Numan, e, Destici, diğerleri vesairenin saraya dizildiğini görünce Akşener'in gitmesi belki şaşırtmamış olabilir ama sürpriz bir görüşmeydi. E, sabahında açıkladılar. E, İYİ Parti dedi bir şaşkınlık hali var. Koray Aydın içerik açıklansın dedi. E, Turhan Çömez haberimiz yoktu dedi. İYİ Parti'nin de haberi yok. Bunların bazıları da Akşener'in kurmayları. O yüzden izaha muhtaç bir e, ziyaret. Şimdi şöyle e, bazı dedikodular var işte e, oğluna büyükelçilik istedi vesaire. Bunlar çok basit kaçıyor. Yani oğluna büyükelçilik için böyle bir yüz yüze gelmeye gerek yok. Buluşmaları bazı şeyleri yüz yüze konuşmalarını gerektiriyor. Öyle aracılar vasıtası değil. O bazı iddialar var. Onlar aracılarla da görüşülebilir. İki, Akşener ne yapacak? Hani tamam Erdoğan verici konumunda güç sahibi ama Akşener'den istenen ne? Ya da şimdiye kadar Akşener'in yaptıklarına binaen bir şey mi verilecek? Bunlar aracılarla da yapılabilirdi ama bizzat Akşener'le Erdoğan'ın görüşmesi yüz yüze görüşmeyi gerektiren konular olduğunu gösteriyor. O yüzden içeriği çok önemli. İşte anayasa çalışmalarıyla ilgili Akşener'den destek istendiği, bir sonraki seçimlerde ekibinde yer almasına yönelik tekliflerin olunduğu, hatta bakanlık, İçişleri Bakanlığı gibi şeylerin konuşulduğu söyleniyor. Çok iddia var ama şu ana kadar somut olarak diyebileceğimiz bir şey görmedim ama açıklama yapılması gerektiği de kesin. O yüzden gelişmeleri takip ediyoruz. Benzer sorular var. Ne oluyor da muhalif parti liderleri teker teker saraya gidiyor? Şöyle, ÖzgürÖzel saraya gitmedi. E, gerekirse sarayda da görüşürüm ama e, tercihim işte Çankaya olabilir ya da A K P Genel Merkezi olabilir dedi. Orada Özgür Özel'e bir jest yaptılar. A K P Genel Merkezi'nde görüştüler. Evet, bu kapalı kapılar ardındalar çok rahatsız edici. Şimdi ÖzgürÖzel dedi bazı kulisler yayıldı ama özel manada ne konuştuklarını bilmiyoruz. Ne pazarlıklar yapıldı ki pazarlık varsa onu bilmiyoruz. Bu görüşmeler siyaset kurumunda muhalefete ciddi zarar veriyor. Erdoğan'a vermez. Erdoğan zaten işi böyle götürdüğü için Erdoğan'ın kitlesi ya bunlarla kapalı kapılar ardında ne konuşuyorsunu dert etmez ama bu liderleri ve özellikle kendi parti içlerinde sorun olabilir.
diye düşünüyorum. Sayın Kenez, e, Özgür Özel'e bir türlü güvenemiyorum. Ya zaten siyasetçilerle böyle güven ilişkisi artık Türkiye'de kalmadı. Yani güvenip güvenmeme doğru bir tanımlama değil. Ee, işte neler yaşandı? Yani ne satışlar yaşandı, yapmaları gereken şeylerde ya bunu nasıl muhalefet lideri diyorsunuz? Ee, işte iktidar ancak bu kadar destek verilir diyorsunuz. O yüzden hani güven kelimesi pek e, bizim ülkemizde oturmuyor. Yani o yüzden hani güvenip güvenmemeyle kurmamak lazım. İcraatına bakmak lazım. Ee, eğer tatmin etmiyorsa da oy vermeyeceksiniz. O yüzden e, çok <laughs> dilimiz yandığı için Türkiye'de hiçbir siyasi güvenilir değil. Herkesten de her şey beklenebilir. O yüzden böyle düşünmek lazım. Ee, bazıları siyasi bir yol izlediğini söylüyor ama ben Yeni Kapı İttifakı'na uygun davrandığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle Kılıçdaroğlu'na yapışmış bu on beş Temmuz'dan hemen sonra Yeni Kapı İttifakı'na gidip o devletin resmi söylemini sahiplenme, bazı konularda konfor alanlarında muhalefet yapma ama esas rejimin ana unsurları konusunda muhalefet yapmama. Yeni Kapı İttifakı'nı ben böyle anlıyorum. İşte İşte emekliye zam ver kardeşim, halk geçinemiyor, işte çevre, deprem, bunları hani söylersiniz ama rejimin ana unsurlarında Erdoğan'ın o kurduğu düzeni yıkmaya yönelik hiçbir şey yapmamayı Yeni Kapı İttifakı, böyle Kürtlerle alakalı bir sürü özgürlük vesaire falan söylüyorsunuz ama meclise tezkere geliyor, sınır ötesi operasyon, buna destek veriyorsunuz. Veyahut da kayyum meselesinde destek veriliyor. Bazı İYİ Parti geçmişte de yaptı. Hükümeti eleştir eleştir ama kayyum atamalarında destek var. Eski dönemi kastediyorum. Şimdi kayyum atamasını İYİ Parti'de bildiğim kadarıyla eleştirdi. Doğru yani o açıdan Özgür Özel'i daha biraz daha göreceğiz. Kutlu Bey, yorumlarınızdan Özgür Özel'in reise karşı şu ana kadar izlediği politikasının doğru olduğunu anlıyorum. Doğru mu anlıyorum? Şöyle Özgür Özel'in ne yaptığını anlatmaya çalıştığım şey hani Özgür Özel'e destek verme adına değil. Şöyle düşünüyorlar. Bir, yerel seçimlerde büyük bir başarı elde edildi ama bu başarı yani C H P'nin inanılmaz performansından dolayı da değil. Bir tepki oyları var. Ekonomiyle alakalı özellikle emeklilerin ciddi sıkıntıları vardı. Yani bazı araştırmalar, Metropol'ün araştırması vardı. Eğer yerel seçimlerden önce emekliye tatmin edici bir zam verilseydi sonuçlar böyle mi olurdu? Farklı sonuçlar çıkıyor. O yüzden ben e, C H P'nin bunu da değerlendirdiğini düşünüyorum. Ya biraz daha zamana yayalım. Ekonomi daha da kötüye gidecek. E, işte sağlığı ne olacağı belli değil. E, yerine kim gelecek? Şimdi e, meclis Erdoğan teknik olarak meclis eğer erken seçim kararı almazsa aday olamıyor. Şu tabloyu bir görelim, biraz e, zaman bizim lehimize işliyor düşüncesinde olduklarını düşünüyorum. İşte biz bu zamanda işte çiftçiye gidelim, fındık üreticisi, emekli, atanamayan öğretmen, biraz biraz daha bu tabanı genişletelim, oyları konsolide edelim taktiğini gittiğini söylüyorum. Yoksa e, doğru yanlış kısmına değil. E, doğru da olabilir. Bu arada erken seçim istememe kısmını eleştiriyorum tabii ki. Kardeşim ülke kötü yönetiliyorsa ve siz daha yöneteceksiniz. Bu iddianızı dile getirmeniz lazım. Yani birazcık iddialı olmanız lazım. Türk siyasetçisi bunu seviyor. İşte Erdoğan'la konuşacağız. Bazı sorunları çözeceğiz.
Yani bu şey yapmaz. Hani bir karizmanıza, liderliğinize katkısı olmaz. İki, çözüm merciğini Erdoğan olarak görüyorsan o zaman sen niye varsını sorgulatır. Zannediyorum ÖzgürÖzel bu eleştirilerden e, ciddi almaya başladı. Erken seçim laflarını ağzına almaya başladı. Bunu millet ister diyor. Yani öyle bir ortam oluşur ki erken seçime gider. Yok. Erdoğan için e, kamuoyunu e, oluşturma, medya gücüyle falan bu Erdoğan elinde. Siz sabahtan akşama kadar erken seçim de isteseniz hiç gidilmeyebilir. Ama şu var, Erdoğan eninde sonunda erken seçime girecek. Bir anayasa değişikliği zamanı yayılan bir durum. O anayasa değişikliğinde tekrar yeniden seçilme vesaire ile ilgili kısımları halledebileceğini zannetmiyorum. O yüzden meclisin erken seçim kararı aldığında tekrar aday olabiliyor. Ama kendi istediği şartlarda, kendi istediği adaylarla, kendi istediği rakiplerle gitmek için bence işte bu Akşener görüşmesi olsun, diğer ekonomiyi düzeltme çabaları hep bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. A Y M, evet, A Y M bazı K Y K'ları iptal etmiş. İşte rektör atamaları, kaymakam yardımcıları atamaları, başka neler vardı? İşte Merkez Bankası ile ilgili. Yani bunların hepsi tamamen e, makyaj. E, zaten yasal kan, bunlar K Y K ile değil kanunla düzenlenebilir. Kanunu yap dedi. Bir yıl süre verdi. Yapılan atamalarla ilgili hiçbir şey söylemedi. Ben tamamen makyaj olduğunu düşünüyorum. Özellikle A İ H M karşısında ve dünyada çok itibar kaybetmiş bir mahkeme, Anayasa Mahkemesi zaman zaman kendisine bu tür makyajlar yapıyor. DEM Parti meclisten çekse bir sonuç yaratır mı? Erken seçim olabilir mi? Hani bu erken seçim bitmek için de o e, milletvekilinin iptalinin de mecliste onaylanması lazım. Tabii şimdi e, tek Hakkari'de kalacak mı? Diğer e, illere de bu kayyum atamaları devam edecek mi? Erdoğan'ın anladığımız Hakkari ilk adım oldu. Yani bundan sonra da kayyum atayabilirler. İşte kayyum atayarak orada bir gerilim oluşturma, daha sonra sınır ötesi operasyon, Allah korusun hep diyoruz şehit cenazeleriyle ülkede başka bir iklimin hazırlıkları da yapılıyor olabilir. Burada DEM Parti nasıl bir pozisyon alacak? Kimileri DEM Parti'nin seçimlere girmesini de eleştiriyor. Kardeşim seçime giriyorsun, kayyum atıyor. Seçime giriyorsun, kayyum atıyor. O zaman seçimlerle bir yol alamayacağını gör. İşte boykot bunlardan bir tanesi. Başka eylemler düşüncesi var. Ama şunu da kabul edelim ki e, geçtiğimiz haftalarda Kobani eylemleri Demirtaş ve arkadaşlarına ceza yağdırdılar. Hani bir gün iki gün konuşuldu, unutuldu. Daha önce bütün belediyelere kayyum atanmıştı. Konuşuldu, unutuldu. Şimdi Hakkari iki gün sonra hiç konuşulmayacak bile. O yüzden Erdoğan'ın ülkede siyaseti yönlendirme, gündemi yönlendirme konusunda çok baskın bir ağırlığı var. DEM Parti bu açıdan ittifak kaybetti. Daha ezber bozucu bir şey yapmalarını tabanı da bekliyor. Ama şu an için hani sadece Hakkari'de kalıp başka belediyelere kayyum atanmaması, bunu da Erdoğan'ın bir pazarlık unsuru yapma konusu var. Bence de daha ezber bozucu bir şey yapması lazım DEM Parti'nin.
Hocam şu serbest atışlardan <laughs> biraz da cemaati yöneticilerine yapsaydın. Mevzu hükümet olunca, Meral Akşener olunca atış serbest. Evet, bu ve benzer gelen yorumlar var. Özellikle Ebu Seleme'nin, e, Ebu Seleme Gülen'in iddialarıyla alakalı daha fazla yer verilmiyor hususunda gelen e, yorumlar var. Hepsini e, okudum. Bir, Ebu Seleme Gülen'le alakalı herhalde ilk programı yapan benim. O çıkış yolunda e, Ekrem Dumanlı'ya herhalde gök kubbede sorulabilecek her şeyi sordum. Cemaat yöneticileri vesaire ki Ekrem Bey de o heyet üyelerinden bir tanesi. Her türlü soruyu sordum. Kamuoyundaki her türlü eleştiriyi de yaptım. Hani o açıdan konuşulmadı vesaire falan değil. O yüzden içimde ama e, anlıyorum işte cemaat olduğu için kardeşim işte girmiyorsunuz, saklıyorsunuz. Ya bu cemaat yapılacak en büyük kötülük olur. Eğer sen ben konuşmayınca bu konu konuşulmuyor mu? Hani böyle bir düşünceyle yapılıyorsa çok saçma. O zaman sadece tek taraflı muhalif ya da eleştirenlerin görüşü gelir ki bunu e, mantıklı değil. Yani ha, saklayalım, gizleyelim. Böyle bir şey yok. Bazen cevap vermesi gereken insanların cevap verme süreci, olayı anlama gecikebiliyor. Zaman zaman bu yüzden bazı rötarlar olabilir. Tam böyle hadiseyi anlama. O yüzden öyle bir durum yok. Yani sırf saklama, aman haberlere girmeyelim. Mantığında cemaate hiçbir iyilik yapılamaz ki zaten böyle bir niyet de yok. Ama ben eleştirileri anlıyorum. İşte hadise cemaat olunca daha duygusal mı yaklaşıyorsunuz diye. Bunu not ettim ama öyle bir saklama girme yok ki dünden beri zaten programları görüyorsunuz. Ee, Geçen haftaki çıkış yolu ve bu haftaki çıkış yolu. Herhalde özellikle cemaat yöneticiliğiyle alakalı kamuoyunda konuşulanlar konuşuldu. O yüzden e, not aldım ama öyle düşünüldüğü gibi bir e, durumda yok. Her şey e, konuşulabilmeli kendi çerçevesinde ama böyle her iddiayı da her e, iddiayı da böyle dillendirme vesaire gibi zaten diğerleriyle alakalı bir e, seçici davranır. Sadece C H P için de öyle, hükümet için de öyle. Zaten hani üslubumuz belli. Bir de hükümetle cemaati aynı kefeye koyan e, düşünce bence doğru bir düşünce değil. Bir tanesi ülkeyi yönetiyor kardeşim. Mahkeme elinde, meclis elinde, her şey elinde. Ülkeyi yöneten bir yapıyla bir sivil toplumu karşılaştırıp aynı kefeye koyup aynı sorumluluğu verme vesaire, bunlar çok yanlış bir düşünce tarzı. Tabii ki ülkeyi kim yönetiyorsa, siyaseti kim yapıyorlarsa onların daha fazla gündem olması, onlarla alakalı eleştiri vesairenin olması, gündemin, haber formatının çoğunu onların oluşturması gayet normal. Bu cemaat hükümeti aynı kefeye koyma da çok sinsi bir düşünce tarzı. O yüzden bu izleyicimiz üzerinde söylemiyorum. Genel yorumlarla ilgili söylüyorum. Bir de programların da formatı var. Bizim programımız kısa, öz, hemen hap şeklinde. Ama kastedilen yorumları anladım. Ben de bana düşen kısmı not aldım diyeyim. Hakan Fidan'ın Çin gezisi Doğu Türkistan'da sanki hiçbir sorun yokmuş gibi bir algı hizmet. Evet, o görüntüler, çocuklarla e, sohbet, işte cami, türbe ziyaretleri, vatandaşlarla, oradaki insanlarla sohbet sanki böyle Ya o kadar da bir sorun yok algısına hizmet etti. Kesinlikle doğru. Zaten bu tür e, geziler öncesinde bu çerçeve çizilmiştir. E, nereye gidilecek, kimlerle olacak. Hele hele Çin bu işi hiç e, şansı bırakmaz. Saniye saniye planlanmıştır. Hangi çocuklarla karşılaşacağı, hangi pazar yerine gidileceğine kadar e, planlanmıştır. Şimdi Türkiye için e, malum dünyada bazı ticaret yollarıyla alakalı şeyler var. Batı bunu Hindistan'dan başlayıp başka güzergahlarla gitmesini istiyor. Burada Türkiye'yi bypass ediyor. Diğer bir ekolde Çin'den girecek. İşte Türkiye'yi de içine alarak Avrupa'ya böyle girsin. Doğal olarak bu Türkiye ve Çin'i birbirine yaklaştırdı. Panda Kredi denen Türkiye'ye bir finansal destek de sağladığı için. O yüzden bazı ihalelerde de Çinli firmalara veriliyor. Çin'le daha böyle bir Hindistan'a göre daha fazla bir e, sıcak temas var. Hindistan'daki İslamofobik e, hükümet vesaire de bunda da etkili. Ya ülkücüler bundan bile, ya <laughs> ülkücüleri geçelim. Onlar e, yolda adam öldürmekle meşgul M H P diyelim, hani hepsini kapsamayalım ama yönetimi diyelim. Öyle soruları bitirmişiz. Değerli izleyiciler, bu haftayı da bitiriyoruz. Herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.